Sen beni götürmemişsin.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun ki?
Oraya sen beni götürmemişsin.
E orada Yağız'la Yamaç da yok.
Neredesin?
Ha?
Neredesin?
Siz daha yoktunuz.
Neredesin? Anne. Neredeydin?
Siz daha doğmamıştınız. Yırtma anneciğim.
Kim çekmiş? Anne.
Benim arkadaşımın babası.
Biraz
Niye ağlıyorsun şimdi sen?
Burası götürmemişsin bizi.
Babandan mı küstün şimdi? Benden mi küstün? E niye ağlıyorsun?
Orası sen beni götürmemişsin.
Tamam, seni oraya götürürüz biz. Ağlama, baban götürecekmiş seni oraya. Ağlama, baban götürecekmiş seni.